Evlilik ilişkilerinde hassas bir konu vardır, ona değinmeye çalışacağım. Eşler evlendikten sonra ilk yılları genelde kısmi bir çatışma dönemiyle geçer. Yani güreş yaparken, güreşe başlarken güreşçiler el ense yaparlar ya, birbirini biraz kontrol ederler ya. İşte biraz böyle bir dönemdir. Yani karşı tarafın çizgilerini öğreniyorsunuz, hassasiyetlerini öğrenmeye çalışıyorsunuz. Ona uyum sağlıyorsunuz, o sana uyum sağlamaya çalışıyor. İtirazların olabiliyor, beklentilerin olabiliyor. Bu belli bir çatışma dönemini beraberinde getirir. Sonra eşler birbirini tanıdıkları için de artık herkes sınırını belirleyerek yola devam ederler. Ancak burada bir istisnamız var. Eşler evlendiklerinde eğer anne baba sorunlarıyla cebelleşirlerse, evliliklerin hemen başında anneler ve babalar evliliğin içine müdahale ederlerse, anne ve babanın istekleri, arzuları evliliklerine şekil vermeye başlarsa, senin baban şöyle, senin annen böyle, o da senin baban şöyle, senin annen böyle, yok şuraya gidelim, yok gitmeyelim. Eğer bununla uğraşırlarsa ortaya şöyle bir durum çıkar. Eşlerin bu el ense dönemi dediğimiz birbirini fark etme, çatışma dönemi dedikleri dönem ertelenmiş oluyor arkadaşlar. Onu yaşayamıyorlar ve temel problemlerinin geniş aile olduğunu düşünürler. Evet, geniş aile sorunları birkaç sene sonra bir şekilde sonuca bağlanıyor. 3 sene 5 sene sürer, bağlanır. 5 sene sonra eşler yeniden o evliliğin başında dediğimiz çatışma dönemine tekrar geri dönüyorlar. Bu defa birbiriyle kavga etmeye başlıyorlar. Eşlerden biri bu defa diyor ki meğer asıl problemimiz aileler değilmiş, asıl bizmişiz. Oysa ki öyle değil. Siz o çatışma dönemini ötelediniz, ertelediniz. Yani tabir yerindeyse dış bir unsurla mücadele ettiniz. Kendi aranızdaki ilişkiyi inşa edemediniz. Onun için eğer böyle bir durum yaşıyorsanız geniş ailedeki sorun bittikten sonra kendi aranızda bir çatışma dönemi yaşayacaksınız. Bu dönem geçici bir dönemdir. 6 ay, 1 yıl gibi sürer. Sonra siz yine çizgilerinizi belirledikten sonra hayatınıza kaldığınız yerden devam edersiniz.